Arkadaşlar selamlar, yeni bir KeyDrop videomuza hepiniz hoş geldiniz. iki bin beş yüz dolarlık çekilişim devam ediyor ve sadece yetmiş kişi katılmış. iki yüz kişi olduğunda bu çekilişimin sonucu açıklanacak. yüz otuz kişi kaldı. Bu bıçak çekilişime katılmak istiyorsanız açıklama kısmında çekiliş linki var. F B B kodumu kullanarak Keydrop'a altmış dolar yatırdığınızda bu çekilişe katılabiliyorsunuz. Ayrıca kodum da sizlere yüzde on bonus veriyor. Rastgele diyelim yüz dolar yatırdınız. yüz on dolar bakiye ile kasa açabiliyorsunuz. Şimdi gelin biz etkinlik kasalarından bir katlamaya çalışalım. Şöyle ucuzdan pahalıya doğru koydum. bin beş yüz dolarlık kasa savaşını iki kişilik açacağım. Risk almayacağım. yüzde elli şansımız olsun. Kazanıyorsak kazanalım. Sitenin dilini de buradan Türkçe yapıyorum abi. Türk botlarla karşılaşmak istiyorum. Hatta ilk kasamızı Kalix kardeşimizle kapışalım diyorum ve botumu ekleyip kasa savaşını başlatıyorum. on iki tane kasa var. bin beş yüz dolar verdik. Kazanırsak bence bir iki bin yedi yüz dolar falan alırız bu kasadan. İnşallah kazanırız diyelim tabii ki de. İkinci Leon kasamızla devam ediyoruz. Westland Rebel geldi. altmış altı dolar. Yani kasa parasıyla aynı neredeyse. Çok da katladığımız söylenemez. Kötü bir başlangıç yaptık. Umarım bu şekilde de devam etmez. Şimdi Chris kasasıyla devam ediyoruz. Hadi oğlum. Hadi Chris'im. doksan beş dolar kasadan otuz beş dolar aldık. Karşımızdaki de iki yüz dolar aldı. İkinci Chris kasası. Hadi. Eyvah, Icarus Fell mi bu? Hayat bitti beyler. altı yüz dolarlık M dört A bir çıkardı karşımızdaki bot ve bizim hayat bitmiş oldu. Aslında hala çok geç değil. Yenebiliriz lan bunları. Asıl pahalı kasalar şimdi başladı. Hadi oğlum Frank. Maalesef zarar ettik yine. Bu arada kasa paralarının hep yarısı kadar itemler çektik. Bu da benim canımı bir tık sıkmadı değil. Bak adama bıçak çıkıyor. Eldiven çıkıyor. altı yüz dolar M dört çıkıyor ama bize hala bir tane bile pahalı item çıkmadı derken hadi oğlum meyve olsaydı çok para ediyordu ama Field Tested geldi. Sağlık olsun. iki yüz dolarlık kasayla devam ediyoruz. Aramızdaki fark çok. bin dolar fark var. Bence bu saatten sonra geçemeyeceğiz. Umudumu kaybettim. Derken savaş görmüş olmasan kazanacağım be kankam. Ah ah, farkı da o kadar kapattık ama maalesef kasa savaşını kazanamadık beyler. Ya şansımızı arttırmamıza rağmen yüzde ellilik şansa girmemize rağmen yine kazanamadık. Madem kazanamadık kardeşim, o zaman ben de ne açarım ya. Şuradan on tane koyalım. dört bin beş yüz dolarla tabii ki katılmayacağız. Şöyle abicim yedi yüz dolar çıtırından üç kişilik yapıştıralım ya. Normal modda açtım. Çünkü kendime güveniyorum bugün nedense. Harbiden çok enerjik olduğumu fark etmişsinizdir bence. Bence katlayacağız ya. on tane kasa var işte. Bu kadar. Güzel. Ruby ile başladık. iki yüz dolar kar ettirdi bize. Kasanın fiyatı dört yüz elli dolar olduğu için. Şimdi ikinci kasadan bayağı kakış bir item geldi. elli dolar. İnanılmaz zarar yazıyor bu arada bu item. Umarım diğer kasalardan da böyle çöp itemler çıkarmayız. iki yüz dolarlık bıçak aldık. Maalesef o da bayağı bir zarar yazıyor. Acilen buradan pahalı itemler almak lazım. Çünkü Mayer kaptanımız bizi geçti gördüğünüz gibi. Hala da altı kasa var. Derken Eva da geçti bizi. E kanka herkes geçecek mi yani? Çok güzel başlamıştım ama böyle şeyler görünce moralim bozuluyor. Modum düşüyor tabii ki de. Son dört kasa, umudumuzu kaybetmeyelim. Bu kasada bir tane Bayonet Emerald var derken Oğlum şu iteme rağmen comeback atamamışız ya. Şaka gibi. Emerald Bayonet'i var. İnşallah onu kazanabiliriz ya. beş bin dolarlık bir fiyatı var. Kasa parasının on bir katı beyler. Hadi. İşte bu kadar. Black Pearl geldi. Hadi lan. Oğlum bin beş yüz dolar fark var. Bak çok güzel comeback attık ya. Son kasa işte bu kadar. İşte bu kadar beyler bakın. yedi yüz yirmi dolar vermiştik. bin sekiz yüz altmış altı dolar katladık. Yani bin yüz dolar falan kârdayız. Gayet iyi. Az önceki zararımız da böylelikle karşılanmış oldu. dokuz yüz dolarla devam ediyoruz beyler. Bu sefer daha tatlı bir kasa savaşı yapmak istiyorum. O kadar risk almak istemiyorum abi. üç kişi arasından kazanmak gerçekten zor. O yüzden gelelim şöyle on iki tane kelebek kasamızdan koyalım, tamam mı? bir vs bir modunda başlatacağım bu kasa savaşını ya da vazgeçtim. üç vs üç modunda başlatıyorum. Under Barrow mod yapmayı unutmuşuz. Şöyle üç v üç aynen öyle. Yanıma Calix'le XANTARES'i koyacağım. Hatta vazgeçtim. Imor'la XANTARES'i koyacağım. Karşımıza da rastgele kim geliyorsa gelsin abi. Yapacak bir şey yok. Imor'u da koyduk yanımıza. Karşıya rastgele botları çağırdım. Bakalım bu son kasa savaşımızda kazanabilecek miyiz? Kazanırsak efsane güzel olur. Minimum iki x alırız diye düşünüyorum. Şimdi ilk kasadan bir tane kakiş kelebek geldi. Yani buna da şükür diyelim ama tabii ki daha iyilerine ihtiyacımız var. üç kelebek birden çıkardık. Harikayız abi. Şu anda bak bu mesela ilaç gibi geldi. Umarım bu senaryodan daha fazla yaşayabiliriz. Çok güzel bir salı atır daha aldık. Ama üç bıçağın tadını hiçbir şey vermiyor beyler. Hani şu üç kasanın üçünden de kelebek geldiği zaman kafayı yiyorum ben. Çok hoşuma gidiyor. Hadi bakalım. Kaçıncı kasa oldu bilmiyorum. beşinci kasadaymışız. Zınk. En azından boş geçmiyoruz diyelim. Aramızdaki fark vallahi geçilebilir bir fark. Çok bir fark yok. O yüzden e, sevinemiyorum. Mesela görmüş olduğunuz gibi bir anda geçtiler. Hadi oğlum. Bak comeback yedik. Comeback atalım buradan. Derken bir tane daha Marble Fade kelebek çıkardılar. Abi bir anda iki bin yüz dolar fark attılar. İşte ben bundan korkuyordum. İnşallah daha iyilerini çıkartırız. Ne diyelim, dört kasa kaldı burada. Güzel bir katlamak istiyordum ama şansımız yaver gitmedi. Derken bir de Tiger Tooth çıkardılar. Kafayı yiyeceğim. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Yani hiçbirimiz iyi item çekememişiz. dört bin dolar fark al işte. Gamma Doppler çıktı bir de. Hayat bitti. Bu altı bin dolar farkı biz nasıl kapatalım be kardeşim? İmkansız ki. üç altı bıçak birden gelmesi lazım yani beyler. Kaybettik ya. Vallahi iki tane fail gelse yine katlı ya, yenemiyoruz. Oha kanka. Oha ya. Biz bunlara beş bin dolar fark atmıştık. Adamlar bize on iki bin dolar fark attı. Bu nasıl bir kasa savaşı ya? Emerald M dokuz vermiş beyler. Şaka gibi ya. Verdiğimizin iki katını alıyormuşuz ama yapacak bir şey yok. En azından zararımızın bir kısmını çıkardık diyelim. Öpüp başımıza koyalım. Dediğim gibi çekilişimin linki açıklama kısmında var. Tek yapmanız gereken F B B kodumu kullanarak Keydrop'a bakiye yatırmak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.